Ve ikinci günde de kurbanlıklar firardaydı. Sahipleri yakalamak için seferber oldu. Acemi kasaplarsa ilk günde olduğu gibi benzer şikayetlerle hastanelerin yolunu tuttu.
Eyvah, diğer kartı ver. Anne korumalı diyor ya.
Antalya'da turistlerle dolu plajda tozu dumana katıp kaçan da vardı. Rize'de çay bahçesinde sahibini kovalayan da. Bayramın ikinci gününde de kurbanlıklarla sahipleri arasında kovalamaca devam etti. Acemi kasaplarsa yine acil servislerde aldı soluğu.
Vallahi biz dana keseceğiz, kendimiz kestik yani. <laughs> Başka bir şey yok.
Eyvah eyvah.
İzmir'de, Tokat'ta, Rize'de gün boyu sürdü bu kovalamaca. Kaçan kurbanlıkları yakalamak isterken şehir merkezlerinde kazalar da meydana geldi. Kayseri'de otomobil çarpan keçiye ilk yardımı polisler yaptı. Yaralı hayvana su verdiler.
Erkilet Bulvarı Opet istikametine 38 Adana bölgesinden konum
Adana Kozan'da sahibinden kaçıp kuyuya düşen dana itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Tokat'ta ise iki evin arasındaki aralığa sıkıştı koyun. Sahiplerinin çabasıyla sıkıştığı yerden çıkarıldı.
Tamam. Su verin, su getirin şimdi.
Bayramın ikinci gününde de kurbanlıkların kesimi sürerken acemi kasaplar benzer şikayetlerle çaldı acil servislerin kapısını. Yurdun dört bir yanında kesik ve kırık vakalarıyla hastanelerde yoğunluk yaşandı. İlk gün 5794 kişi başvurdu hastanelere. İkinci günde de yaralanmalar devam etti.
Geçmiş olsun.
Abi ne oldu?
Kestik.
Kurban mı keserken?
Kurban kestik.
Abi geçmiş olsun. Kurbandan mı oldu?
Kurban.
Nasıl oldu abi?
Elime bıçak düştü. Bıçak yok.